Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Mahkemeye başvurmamız lazım. Mahkemeye başvurduğumuzda yine e, takip durar mı? Karar çıkması lazım. Veyahut da teminat yatırmamız lazım, değil mi? Diyelim ki Asliye Ticaret Mahkemesi'ne bir bonoya borçlu olmadığınızı düşünüyorsanız menfi tespit davası açtığınızda menfi tespit davası açtığınızda bir teminat yatırmanız gerekecek takibin durması için. Evet, dolay o işte e, mahkemelerin uygulamalarına göre yüzde on beş, yüzde yüzünde yatırırsan yüzde yüz on beş gibi fatura çıkabiliyor. E, bu nedenle hani kıymetli evrağa yapılan itiraz, normal adi takibe yapılan itiraz ayrımını uygulamada bilmeniz açısından anlatıyoruz. Eskiler bunları çok canlı yaşadılar. Şimdi programlar üzerinden takipler yapıldığı için tabii takip şekilleri de çok bilinmiyor. Sadece örnekleri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla biraz bu programların kolaylığı var ama manuel hazırlandığı zaman da zorluklar oluyor. Okumanızı isteyeceğim birkaç madde var. Ee, yetmiş iki, seksen, seksen bir, doksan altı ve yüzüncü maddeleri özellikle okumanızı rica ediyorum arkadaşlar. yüz maddeyi istiyorsunuz ama yüz madde nereden geliyor? İcra İflas Kanunu yüzden geliyor. Bu İcra İflas Kanunu yüz maddesinin uygulaması bugün icraların en kronik sorunlarından biridir. Ee, icralara yazdığınız zaman buna cevap verilmesi gerekiyor. Verilmeyenler hakkında da tekitten sonra suç duyurusunda bulunabiliriz. Biz taleplerimizde bunu istiyoruz ama ne yazık ki tabii bu anlamda memurlara da çok yüklenemiyorsunuz çünkü personel vermiyorlar. Ee, personel vermeyince de sıkıntı ortaya çıkıyor. Belki de personel verilme olayı sağlanır ise e, bu yüz madde bilgilerine daha rahat ulaşabileceğiz. Onun da yasal dayanağı dediğim gibi İcra İflas Kanunu yüzüncü maddede ifadesini bulmaktadır. Peki arkadaşlar, icra taahhüdü, icra kefili, bunları sıkça yapıyorsunuz. Ee, bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız var mı? İcra taahhüdünde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Kısa öz birkaç cümleyle buyurun. Efendim? Tamam, başka? Başka? Efendim? İcrada olacak.
Evet. Evet. Yani tam olarak belirtilmeli. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun kararlarına göre alacak tam olarak belirtilmeli arkadaşlar. Diyelim ki yazdınız, yazdınız, yazdınız. E, son bakiye de dediniz ki işte e, son taksitte ödenecektir dediğiniz zaman bu yeterli bir e, taahhüt icra kefilliği olmuyor arkadaşlar. Yani hem icra kefilliğinde hem icra taahhüdünde rakamınız net olmalı. Ayrıca Hukuk Genel Kurulu'nun aradığı unsurlardan biri de gerçekten borçlunun ödeme gücü var mı yok mu bunun araştırılması gerekiyor. E, tevhim edilmesi gerekiyor mutlaka. Görüldüleri yaptırmanız gerekiyor. Avukatın beyanının olması gerekiyor. E, bu hususlara ayrı ayrı dikkat çekmek gerekiyor. Bütün
Zaten asgari sınırın altında taahhüt alınmıyor yani.
Evet. Ee, çok fazla zaman almamak için oralara girmiyorum ama hepinizin eksikliğini çektiği bir de ipotek takipleri var. İpotekli takiplerde genel yaklaşım şu arkadaşlar. Ee, eskiden ipotekli takip yapıldığı zaman e, yüz elli C şerhinin işlenmesinden sonra, yüz elli C şerhinin işlenmesinden sonra kıymet takdiri yaptırabiliyorduk. Şimdi takibi açar açmaz kıymet takdiri isteyebilirsiniz. Ee, bu size e, bir zaman kazandırır. Çünkü yüz elli C şerhi gidip gelecek en az on beş gün. Dolayısıyla onu beklemektense hemen takibi e, açar açmaz kıymet takdirini isteyin. Ayrıca <clears throat> ayrıca e, kıymet takdiri gelmeden o ara yüz madde bilgilerini toplayın. yüz madde bilgileri e, toplandıktan sonra zaten kıymet takdiri gelir gelmez tümüne e, tebliğe çıkarmak zorundasınız. Menkul satışı gibi değil. Bütün, e, bütün yüz madde ilgilerine kıymet takdirini tebliğ etmek zorundasınız. Daha sonra e, aslında yine yasal dayanağı olmamasına rağmen, yasal dayanağı olmamasına rağmen Ankara uygulaması üçer aylık dilimlerde takidatlar istiyorlar. E, bunun bir yasal dayanı yok. Bizce işi uzatan bir husus. Bizce yine e, çeşitli çalıştaylarda ifade ettiğimiz üzere yüz madde bilgilerinin toplanmasına da gerek yok. E, çünkü İcra Müdürlüğü bu yönde vereceği bir kararla bunu aşabilir. Zaten kıymet takdiri yüz bin lira gelmişse, ipotekte üç yüz bin ise, diğer alacaklara bir şey düşmey- düşmeyecek ise o zaman e, hariçten gazel okumanın da bir anlamı yok. Ama icracılar her nedense icra e, gayrimenkul icranın dağılmasından sonra e, ya başımıza bir şey gelir mi düşüncesiyle böyle e, çok ayrıntıcı yaklaşabiliyorlar. İstanbul uygulaması bu anlamda farklı. E, dolayısıyla ileriki aşamada belki de e, icraları bu anlamda etmek gerekiyor. E, yüz madde bilgilerini toplama angaryasından da kurtulmak lazım. E, yüz madde bilgilerini alıp kıymet takdirini tebliğ ettikten sonra e, üçer aylık dilimlerde bu takidat istemeyi de ihmal etmeden arada istemek gerekiyor. E, bütün bunları tamamladıktan sonra satışa gidebileceksiniz.
Satışa gittikten sonra da satış ilanının yine bütün ilgililere tebliğ edilmesi şart. Dolayısıyla icrada ipotekli gayrimenkullerin satışı e, ana hatlarıyla bu. Ama dikkat edilmesi gereken e, bir husus da sınırlı aynı haklar var ise, yani bir intifa, e, bir ariyet falan var ise e, satışı etkileyen faktörleri, faktörleri mutlaka satış ilanında yer vermeye e, çalışmalısınız. Avukatlarınızı bu konuda uyarmanız gerekiyor ki bu bir ihalenin e, fesih sebebi sayılmaktadır. E, ipoteğin para çevirmesi yoluyla takip de böyle bir takım özelliği olan bir takip. E, o nedenle sıkça takip edilmesi gereken bir yöntem. Ben sözü daha fazla uzatmadan ana hatlarıyla bunları size verdikten sonra
Bir şey sorabilir miyim abi?
e, buyurun sorun. Ben hani sonda bir soru alalım diye düşünmüştüm. Çünkü biraz sonra soru cevap şeklinde olacak.
Tabii onu soracağım da. Şimdi ceza hukuku anlamında bu taahhütname imza var yani. Bu taahhütnamede şahıs icra müdürünün huzurunda icra müdürü de imzalamış, karşılıklı imzalanmış. Değil mi? Bu taahhüdü ihlal edildikten sonra icra ceza mahkemesine gitmiş ve ceza mahkemesi taahhüdü yapılan itirazı reddetti. Şimdi ben şurada şu anlamda soruyorum. Ceza hukuku anlamında öncelikle hakimin bakması gereken bu imza sana ait mi değil demesi gerekmez mi?
Söyleyeyim size, Avrupa
Çünkü neden? Cezacılar, ben cezada çalıştım. Ceza, asliye cezada çalıştım. Örneğin bir kişi ifadesini alınmış, imzası var altında. Bu imza sana ait mi değil mi diye soruyor hakim. Şimdi burada hiçbir şey sormadan, daha hiçbir şey sormadan ben bu şeyi reddediyorum ve kaldırıyorum, iptal ediyorum. Bu nasıl bir mantık?
bitti mi?
Böyle bir icra iflas hukuku olmaz ki böyle bir şey.
Tamam, cevap vereyim. Cevap vereyim. Peki, müsaade edin, müsaade edin.
Buyurun.
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, kararlarına göre ve İnsan Hakları, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre hiç kimse borçlarından dolayı özgürlüğünden mahrum edilemez. Genel yaklaşım bu. E, bizde icra suçları var ama bence anayasal değil. E, yüksek yargıçların yaklaşımı da bu. Dolayısıyla taahhüdü ihlal diye bir şey yok aslında. Ama uygulamada yapıyoruz. E, Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun kararına göre de artık çok gevşetilmiş durumda yani. Diyor ki adamın gerçekten ödememe durumunu ve kötü niyetini ölç. Bu ne demektir? Ceza verme demektir. Dolayısıyla ben bilgi anlamında bunu size söyledim. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları bence de yerinde. Ee, ben sözü daha fazla uzatmadan size e, ceza anlamında bilgi verecek Sayın e, İlknur Temel'e sözü vermek istiyorum. Teşekkür ederim.
Sıra bana geldiği için çok mutluyum. Sabah beri beylerden kurtulamadık. Öyle. Şimdi arkadaşlar interaktif bir e, oturum yapacağız, öyle diyeyim. Sayın Yılmaz Patlar bana eşlik edecek. E, arada paslaşacağız, arada bizim başkan da araya girebilir ve sizler de e, her zaman, her zaman demeyeyim, e, suistimale yol açmayacak şekilde e, sorularınızı veya cevaplarınızı yine bana yöneltebilirsiniz. E, ben Avukat İlknur Sezgin Temel e, ve e, neredeyse hiç icrayla uğraşmayan e, bir avukat olarak bu kurumun başkan yardımcısıyım. E, beni o sebeple icralarda pek görmezsiniz. En fazla yaptığım şey ilamların takibidir. Karşı tarafım da kurumdur, parayı yatırır. Ee, evet, rahatım. Ee, öncelikle bir ceza hukukunun birkaç temel ilkesinden bahsetmek istiyorum. Ee, canlı yayın heyecanı tabii, o temel ilkeleri hatırlayabilecek miyim çok emin değilim. Öncelikle anayasamız e, kanunsuz suç ve ceza olmaz diyor. Bu ne demek? Eğer herhangi bir kanunda tanımlanmadıysa e, o fiil ceza, e, ceza almaz ve suç olarak yorumlanamaz. Herhangi bir kanun diyorum, illaki ceza kanunda olmasına gerek yok. E, bizim avukatlık kanunumuzda da cezai hükümler var. E, ne bileyim ticaret kanununda da var ve pek çok kanunda da var. Ailenin korunması hakkında kanunda dahi var. Bu sebeple eğer bir fiil suç olarak tanımlanmadıysa bunun cezası yoktur. İlk temel ilkemiz bu. İkincisi nedir <laughs> Sayın Patlar? Aklımıza gelince mi geçelim?
Ceza hukukundaki temel ilkelerden bir tanesi de arkadaşlar ceza hukuku kurallarının geriye yürümezliğidir. Ancak yasayla tayin edildikten sonraki olaylar için kullanılabilir. Ceza hukukuna hani böyle temel deyince şimdi İlknur Hanım aslında çok teorik bir konu, belki sizi sıkabilir ama ceza hukukunu geniş anlamda söylemeye çalışıyor İlknur Hanım. Dar anlamda sadece Türk Ceza Kanunu bu ülkede geçerlidir ama geniş anlamda örneğin İcra İflas Kanunu'nda bu mal beyanından cezayı da e, hükme bağlamış ise geniş anlamda ceza hukukunun içerisindedir.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ceza kanunundaki bazı maddeleri sizi ilgilendiren, yani hem meslek olarak ilgilendiren hem insan olarak ilgilendirebileceğini düşündüğümüz bazı maddelerin burada e, kendilerini de okuyacağız. Onlarla ilgili aklımızda varsa örnekler de paylaşacağız. Ben bu aleti çalıştırabilirsem de bir sonrakine geçeceğim. Başarı, heh, başardım. Tamam.
Resmi belgede sahtecilik. T C K iki yüz dörtte bir resmi belgeyi kırmızıyla e, işaretlediklerim aslında suçun unsuru. Ben yürüyeyim olmazsa. Bir resmi belgeyi sahte olarak düzenleyen, baştan sahte olarak düzenlemek var. Gerçek bir resmi belgeyi, yani sahte olmaksızın düzenlenmiş bir resmi belgeyi başkalarını aldatacak şekilde değiştiren veya sahte resmi belgeyi kullanan kişi cezalandırılır. Buradaki unsurlarımız ne? Sahte düzenlemek, gerçek bir resmi belgeyi başkalarını aldatacak şekilde ifal kabiliyeti diyoruz biz buna, değiştirmek veya resmi belgeyi kullanmak. Yani düzenlemek, e, düzenleyen kişi farklı olabilir, kullanan kişi farklı olabilir. Her ikisi de e, cezalandırılır.
Burada arkadaşlarımıza isterseniz şöyle yapalım. Resmi belge deyince aklınıza ne geliyor? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Özellikle de icra alanında.
Haciz tutanakları, bono, kıymetli evrak, aslında icra dosyası ve içindeki her şey.
Senet, haciz tutanağı değil mi?
Re- hepsi, oradakilerin hepsi resmi belgedir.
Peki sahteliği için ne olabilir? E, ne yapılabiliyor? Uygulamada neler görüyorsunuz? Üzerindeki rakamlar, bononun üzerindeki rakamların değiştirilmesi değil mi? Peki, e,
Şimdi bir saniye, Bono'da araya gireceğim yalnız. Bono resmi belge gibi görünüyor ama aslında özel bir belge. Yani Bono'nun üstünde yaptığınız şey, e, tahrifatlar resmi belgede sahtecilik suçuna dahil değil. O özel belgede sahtecilik.
peki e, tutanakta mesela bazen tebligatların işlenmesi sırasında katip arkadaşlarımız memurların yerine imza atabiliyorlar. Hatırlıyor musunuz? Hani memur arkadaşlar diyor ki aman e, tebligatları işleyin. Siz de oraya memurun yanında çiziktiriyorsunuz.
Evet, sahte olarak düzenlemeye giriyor bu. Değiştiren, kullanan, gerçek olmayan, yetkili memur sahte, yet,
Orada anladım. Ee, e, o değiştirme, tahrifat, e, sahte olması e, şu anlama geliyor. İcra memuru değiliz. Avukat da, e, avukat